Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bakın bugün böyle yılbaşılarla ilgili bunları nasıl çoğaltırız? Nasıl böyle büyümesini, çoğalmasını sağlarız? Onunla ilgili biraz bir şeyler anlatacağım. Şöyle atlasımız var. Bakın çok güzel. Bunun hakkında biraz bilgiler vereceğim. Şurada paskalyalarımız var. Paskalyalar hakkında yine şöyle biraz sizlere biraz bir şeyler anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle yılbaşılar, yılbaşılar artık çiçek açma dönemini bitirdiler. Çünkü artık büyüme zamanındalar ve köklenip çoğalma zamanı şu anda bunlar için gerçekten çok önemli. Evet, şimdi bakın ben uzun dallarını böyle bölerek e, aynı aynı türü mesela bunun uzayan dallarını kırdım. Nasıl yaptım mesela? Bakın şu, şu şekilde, evet, bu şekilde yaptım, böyle kırdım ve bunların böyle, bu bunun da galiba, evet, şöyle toprağa geçirdim. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Bakın her tarafına böyle dağıttım. Yani şöyle tek bir yaprak yapmayın arkadaşlar. Biraz kuvvetli olması gerekiyor. Aynı böyle dört beş yapraklı bir dal olması gerekiyor ki daha güzel köklenip daha güzel büyüsün. Belki tek yaprakta köklenebilir ama çok zayıf olduğu için biraz sıkıntı yaşayabilir. Onun için böyle dalları biraz daha ikiye üçe bölerek yapabilirsiniz. Evet, benimkiler bayağı bir uzundu. Normalde bir karış boyundaydılar. Böyle ikiye böldüm, üçe böldüm. O şekilde böyle saksının içine dağıttım. İnşallah bunlar şimdi köklenme dönemindeler. Evet, şimdi kökleri olduktan sonra da daha sonra böyle uçlarından büyümeye, uzamaya başlayacaklar. Evet, toprağımızı fidelediğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle nemlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biraz nemli olması gerekiyor. Ve daha sonra sulamayın arkadaşlar. Bir süre sulamayın. Böyle üç dört gün sulamayın. Daha sonra az su verin ve toprağınız kurudukça azar azar verin ki daha güzel, kolay bir şekilde köklensinler. Evet, çok sularsanız köklenme olmayabilir. Çürütürsünüz yapraklarınızı, yani fidelerinizi daha doğrusu. Onun için ilk fidelediğinizde biraz toprağınızın gerçekten iyice bir nemli olması gerekiyor. Ve ondan sonra bir süre ara vermeniz gerekiyor suya. Bunlar kök yapayım diyene kadar. Çünkü şu anda gerçekten köklenme mevsimi. Tavsiye ederim. Çoğaltmak isteyenler bu şekilde yapabilir.
Ve daha sonra e, uçlarından yaprakların çıktığını gördüğünüz zaman suyunu biraz daha bol verin ki büyümesi daha güzel böyle şey olsun. Daha sonra e, toprağı kurudukça verin. Bol suyunuzu, suyu toprak kurudukça verebilirsiniz. Ama şu anda köklenme aşamasında nemli olması gerekiyor sadece toprağın e, ve e, toprak iyice kuruması gerekiyor. Evet, bu şekilde. Suyunu kaçırmayın. Su ayarı normal olması gerekiyor. Evet, şimdi paskalyalara gelelim arkadaşlar. Böyle bakın, paskalyalarınızın çiçek açmasını istiyorsanız susuz bırakın. Ve şu anda çiçeklerime bakın, tomurcuk dönemine girdi. Ve ben bir sulama yaptım bunları. Evet, şu anda hepsinin toprağı ıslak. Şu anda bunun da henüz tomurcuğu yok. Evet, bundan sonra biraz bunu susuz bırakmam gerekiyor ve şu atlas çiçeğimi. Evet, atlas çiçeğimi de susuz bırakmam gerekiyor ki çünkü Mart ayı yaklaşıyor artık bunların tomurcuklanma dönemleri. Evet, şu da bu büyüğün yavrusu. Evet, bakın böyle. Evet, bu da bu büyüğün yavrusu. Hangi renk açacak onu da çok merak ediyorum inşallah. Ee, evet, susuz bıraktığım zaman aynı bunun gibi tomurcuklanma olacaktır bunda da. Evet, atlasımız çok güzel büyüdü. Artık çiçeğini görme zamanı inşallah Rabbim nasip ederse bakalım. Evet, paskalyalarımız da böyle arkadaşlar. Şu çok yavaş büyüyor. Çok cılızdı. Biraz kendine geldi inşallah. Bundan sonra büyümesi daha hızlanacaktır. Evet, biraz kuvvetli olmaya başladı. Çünkü eve adapte olması çok zaman alıyor bunların bazılarının. Bazıları böyle kuvvetli olursa şey oluyor, iyi oluyor, dayanıklı oluyor ve evde daha çabuk kendine geliyor ama zayıf böyle dallar olduğu zaman onları biraz kendine gelebilmesi için zaman gerekiyor. Evet, bakın böyle. Bu şurada bir atlasımız daha var. Bu da farklı renk açıyor. Evet, o farklı pembe diye almıştım ama inşallah pembedir. Evet, bakın böyle çok güzel. Bu da paskalya ve bu da atlasımız. Bu da çok yavaş büyüyor. Evet, şu gerçekten bunu merak ediyorum. Henüz açmadı daha. Evet, böyle iki senelik çünkü şu büyük olan iki senelik atlasım. Ve böyle bakın, bu da çok güzel. Bunun çiçeği kırmızı gördük. Evet, açınca daha güzel olacak. Böyle bayağı da bakın hem yaprak çıkarıyor hem çiçek çıkarıyor. Ve çok güzel. Bakın çok tatlış. Evet. Şöyle bakın.
Bakın çok tatlı. Evet. Böyle yılbaşılarımız bu şekilde. Evet, çoğaltmak isteyenler zamanını kaçırmasın lütfen. Çoğaltın. Artık büyüme zamanına geçecektir. Şu anda köklenip havalar nemli olduğu için köklenme aşaması biraz daha hızlı oluyor. Evet. Ve bu şekilde çoğu tutmuş galiba şey gibi böyle. Çünkü şeyler bunlar şeylerden, sukulent türlerinden olduğu için böyle biraz daha suyu depoluyor ve su ihtiyacını kendi karşılayabiliyor. Onun için suyunu az verin. Evet. Çok su verip çürütmeyin lütfen. Ama dediğim gibi şey, bu uçlarından sürmeye başladığı zaman normal sulama yapın. Ondan sonra toprağı kurudukça verin. Köklenme aşamasında hafif nemli yapmanız gerekiyor ve toprak kuruyacak. Yine tekrar nemlendireceksiniz. O şekilde az verilecek suyu. Ve o şekilde inşallah köklendikten sonra da güzel bir böyle görkemli büyümesi olacaktır bunun da. Evet, saksımız biraz yayvan olması gerekiyor arkadaşlar. Dere saksılar çok kullanmayın. Böyle geniş enine saksılar olacak. Bakın gördüğünüz gibi böyle biraz enine doğru. Evet. Harika, çok güzel çiçekleri vardı. Çiçeklerini sizlerle paylaşmıştım. Harika, muhteşem ee, görsel olmuştu. Bu sene daha da güzel olacak inşallah. Bu saksılarımız büyüyüp güzel form aldıktan sonra Rabbim hayırlı ömür verir de e, tekrar yılbaşını görürsek o zaman şey olacaktır inşallah. Güzel olacaktır çiçekleri. Evet. Destek olursanız, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın canlar. Hoşça kalın. Bol çiçekli günleriniz olsun.